Mehmet Tezkan. Hollanda krizi çok faydalı oldu. Hollanda ile yaşanan krizin iki boyutu var. Biri diplomatik, öteki kaba kuvvet gösterisi. Aile Bakanı'nın istenmeyen kişi ilan edilerek sınır dışı edilmesi diplomatik skandal. Yenilir yutulur tarafı yok. Bakanlar Kurulu bir dizi karar alarak cevap verdi. İlişkileri dondurdu. Kabul edilir bulmadık. Sadece bunu değil, kaba kuvvet kısmını da kabul edilir bulmadık. Hollanda polisinin tomalardan tazikli su sıkarak Aile Bakanı'nı destekleyen göstericileri dağıtmasını, protestocuların üzerine köpekleri salmasını, elinde bayrak konsolosluğun önünde toplananların coplanmasını, orantısız güç kullanmasını kabul edilir bulmadık. Şiddetle kınadık. Faşizmin hortlaması dedik. Neonazizm ilan ettik. Ankara'nın en üst düzeyde bu tavrını görünce Rotterdam krizi hayırlara vesile oldu dedim. Demokrasimizin çıtasını yükseltti. Geleceğimizi aydınlattı. Niye mi? Açıklayayım. Önümüzde önemli günler var. Nevruz var, 1 Mayıs var, Gezi Parkı protestolarının yıl dönümü var. Gezi protestolarında öldürülenleri, Berkin Elvanları, Ali İhsan Korkmazları, Ethem Sarısülükleri ve diğerlerini anma günleri var. Var oğlu var. Herhalde bizim polis Hollanda polisi gibi davranmayacaktır. Hollanda polisi gibi tomalarla gelmeyecektir. Ha, bir de Hollanda polisi şu ayıbı yapmış. Şiddetle kınadık. Hollanda polisi gösteriye katılanların bir kısmını saatler sonra evlerine giderek gözaltına almış. Kınadığımıza göre demek ki polisimiz artık gösteriye katılanlara evden toplayarak ceza verme yöntemine başvurmayacak. Hollanda krizi çok faydalı oldu, çok. Asıl tehlikenin farkında mısınız? Gençler kırılıyor, gençler çaresiz. İş yok, güç yok. Genç nüfusta işsizlik %24'e çıkmış. Resmi rakama göre her 4 gençten biri işsiz. İş aramayanları da katarsak, iş aramaktan umudunu kesip kahve köşesinde pinekleyenleri de sayarsak, her 3 gençten biri işsiz. Durum vahim. İşsizlik oranı %12.7 olmuş. 7 yılın rekoruymuş. 3 milyon 872 bin olmuş. Gayri resmi rakam 7 milyon diyor. Dünyada kriz var mı? Yok. Bizde kriz var mı? Yok. Var aslında ama yokmuş gibi davranıyoruz. Suriye, Elbap, Rotterdam, çift başlılık, Avrupa'ya haddini bildirmek gibi söylemlerle idare ediyoruz.
Diyorum ki 18 yaşına gelen genci vekil yapmaya çalışacağımıza iş versek, önce bir işleri olsa, önce bir meslekleri olsa, önce ceplerine 3-5 kuruş girse. Başbakanın Artvin vaatleri. Başbakanın Artvin mitingini televizyondan izledim. Artvin'e şunu yapacağız, bunu yapacağız diye vaat üstüne vaat verdi. Bakanlarına talimat yağdırdı. Yaptıklarını anlattı, yapacaklarını söyledi. Sözünün sonunda referandumda evet oyu istedi. Artvinlilerin kafası karışmıştır herhalde. Evet oyu verirlerse başbakan gidecek. Vaatleri de onunla beraber. Kalırsa mecburen bir kez daha seçime girecek. Artvinlilerin karşısına bir kez daha çıkacak. Mehmet Tezkan.